3 aylık abonelerini alıp kaçmadın mı? 3 aydır Bahamalarda paralar bitti Karavcı. Biz söyledik bunu. Az önce söyledik. Az önce konuştuk. Paralar bittiği için YouTube'a video atıyoruz. Yayın açıyoruz. Para bitti. Bittiği için açıyoruz yani. Yoksa aynı cümleyi bir daha söyleyeyim. Kardeş IBAN vereyim videonun altına. Siz oraya atın. Ben yayın açmayayım. Nasıl fikir? Nasıl fikir, bence 10 numara. Kayıt oynatılsın mı? Oynat bakayım. Oynatacak mı? Bu TS-5 heh. Buna ait değil miydi ya? Bu sürüme ait değil mi? Bu sürüme ait. <laughs> Böyle anlaşabilirsek tamam, ben yayın açmam. Aboneler falan kalır yani. Bence iyi fikir. <laughs> STR ve SK'nın şeyi var mı? Deseni var mı? Skin'den mi bahsediyorsun? Skin'i var mı bilmiyorum. Bakacağız. Varsa skiniyle beraber oynarız onu. Efendim neyse, geri dönecek olursak, maçımıza gelecek olursak, yenilenmiş bir Minski haritasında TS-5 tankımız 10 seviye bir maçta standart savaşta Nike Mikey kardeşimiz, Berke kardeşimiz, kendisini tanırız, severiz, öperiz buradan. Kendisine selamlar olsun. Yıllar yıllar önce attığı replay'i yayınlamak ancak nasip oldu. Şuradan sesten de oyun müziklerini de verelim. Evet, TS-5 anlatmaya gerek yok. Biliyorsunuz, görüyorsunuz. Zaten anlatılacak çok da bir olay yok. T110 E3 tankının 8 seviyedeki şubesi olur kendileri. Fakat daha fazla DPM ile beraber. T110 E3 tabi birazcık daha isabetli ama kodumu oturtan. Bu ise biraz daha isabetsiz ama çatır çatır damage atan, DPM vurduran bir manyak bir tank avcısıdır. Ağır tank avcısı demek istiyorum ben buna. Neden dersek, evet bu adam Alp abinin klanından değil mi dediğin, yani Nike Mikey yıllardır bizle beraber olan bir arkadaşımız. Baba klanında oldu, Baba 2'de oldu, diğer klanlarda oynadı falan filan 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 yani kendisiyle zaten ara ara yayınlarda da beraber oynuyoruz. Belki bugün bile damlayabilir. Gelirse bir misafir de edebiliriz. Her neyse, ne diyorduk? Bu tanka ağır tank avcısı diyorum ben. Neden? Çünkü bu tankın ön zırhı çok kuvvetli. Kendi seviyesine göre çok başarılı. Kendi üst seviyesindeki tanklara göre de gayet başarılı bir zırhı var. Premium bir tank olduğundan mütevellit birazcık böyle hani pay to win algısı yaratabilir. Ama aynı zamanda görevle falan da verildi. Yani birçok kişinin şu anda sahip olduğu iyi bir premium tanktır. Öyle söyleyeyim ben size.
Yani oyunda tank avcı oynamayı seviyor ve becerebiliyorsanız, bir de ya bana da bir premium tank lazımdı, ne alsam acaba diye düşünüyorsanız bu tank düşünülebilir. Hani oyunda birçok ücretli içerik var. Birçok hani parayla alabileceğiniz tank var. Ama bu tankların yarısı parasının karşılığını vermeyecek olan tanklardan. Yani vereceğiniz paraya değmeyecek. Oyun zaten çok pahalı biliyorsunuz. Normalde bir tank parasına başka platformlarda oyun alabiliyorsunuz. Bu oyunda ise oyunun içerisinde bir içerik alabiliyorsunuz sadece. O yüzden verdiğiniz parayı verimli kullanmanız lazım. Aha bu da o arkadaşlardan bir tanesi olur efendim. Bunu şey olarak düşünmeyin yani. Premium tank sattırmaya çalışıyor VG avukatı diye düşünmeyin. Ben tamamen sizi düşündüğümden böyle söylüyorum. Senin harcayacak paran varsa bu harcayacak paranı iyi harca bari. Gerçekten işe yarar bir şey al olarak söylüyorum. Farklı bir şekilde algılanmasın lütfen. Nedenine gelecek olursak aha işte bu yüzden. Bu abimiz böylesine agresif pozisyonlarda maçlara başlayabilir ve düşman gısorlarını çıra gibi çıtır çıtır yakabilir ve daha maçın başında 2 kill 3000 tam hasara ulaşabilir. Ama tabii arkanızda sizi böyle dürtükleyen, totonuzu böyle fortlayan bir ISM tankı varsa bol bol hasar da yiyebilirsiniz geriye dönemeden. Burada Nike Mikey çok güzel bir mantıkla, çok güzel bir stratejiyle 1-2 hattının ortasına geldi ki yenilenen Minsk haritasında burası biraz daha yavaş geçilebilen bir bölge oldu. Ve buraya gelerek de takımının zayıf kalacağını düşündüğü bölgeden gerçekten de düşmana hasar vermeye başladı ve gerçekten de maçın başında yapmak istediği taktik tuttu. Karşı takım bu bölgeden çok ağır bir şekilde basmaya çalışırlarken karşılarında geçilmesi zor Çanakkale geçilmez TS5'ini gördükten sonra birazcık zorlanmaya başladılar açıkçası. Hele Gsor'un da yanmasıyla beraber IS-3 2'nin de maçın başında kötü bir şekilde TS5'e yakalanmasıyla beraber düşmanın tüm planı Nike Mikey'nin hamlesiyle beraber alt üst oldu. Ve Nike Mikey bu bölgeden 4 kill, 4350 hasar, 1037'de asist hasarı çıkardı ki bu zaten eğer bu maçta 10 seviye bir tank olsaydınız bile çok iyi bir sonuçken siz bottom tier, yani bottom tier ya da low tier ya da alt seviye olarak artık nasıl isimlendiriyorsanız bunun adını, Öyle seviyede çıkmış olmanıza rağmen mükemmel bir skor. Ve gerçekten de stratejik bir hamle, yani geri gitti, ileri geldi. T26 E5'in öne gelmesini sağladı. Bu sayede onun killini aldı. 703-2 yani 122'ye de atışını yaptı. 5 kill 4700 hasarla yoluna devam ediyor. 122'nin killini alabilecek mi derken 6. killimizi alamadık ama bu bölgeyi mükemmel bir şekilde temizledik. Yenilenmiş Minsk haritasında bu bölgeleri geçmek artık kolay değil. Bakın gördüğünüz gibi buralar değişti. Buraya işte molozlar geldi, borular geldi. Al sana boru dedi. Dayanıyorsun borulara, böyle yanlarından ateş ediyorsun falan filan. Böyle açıklıklar değişti. Harita büyüdü, genişledi. Bayağı değişiklik oldu ve mükemmel bir kör mermi, kör atış yaptı burada Nike Mikey. Spotlandığını gördü, spot yediğini gördü ve orada olduğunu düşündü Borask'ın en son. Haritadan da şöyle bir yerine baktı. Yapıştırdı ve kör mermisi de isabet etti yani. Tam mermi gireceği zamanda arkadaş spotlandı ve durumsal farkındalık da 10 numara. Arkadaş çakralarını açmış bu maçta Nike Mikey. Borask şok. Ay ben şok. Ve büyük abisi T110 E3'e karşıdan şöyle bir çizik attı. Yani T110 E3 ile ts-5 kıyaslamasında T110 E3 birazcık ağır basar. Kolay kolay öyle uzaklardan falan T110 E3'e vurma falan. Yani hani denersiniz evet tabii ki ama hobi olarak denersiniz yani. Hani burada <laughs> yapabileceğiniz en iyi şey T110 E3'e karşı palet atmak olur o kadar mesafeden ki o da ts-5 ile 500 metre mesafede palet atmak çok zor. O yüzden Nike Mikey bir kere daha şansını denedi. Baktı mermi abuk subuk yerlere gidiyor. Tabii ki de böyle bir verimsizlikle uğraşmaktan vazgeçti. Bu arada takım şehir tarafını kaybetmişti bu durumda. T110 E3 ve Conway var şehrin içerisinde. Ayrıca Scorpion ve UD03 de henüz spotlanmadı dediğim anda ikisi de haritanın aynı tepesinin üzerine tünemişler ve ikisi de spotu yedi ve UD03'ü de garaja doğru uğurlayarak 6. kilimizi aldık. Scorpion da garaja doğru uğurlandı ve artık 13-10 ile neredeyse galibiyetimizi tescillemiş olduk. Evet, Nike Mikey gerçekten güzel bir maç başı tercihiyle Takımına aslında galibiyeti getirdi diyebiliriz. Düşük seviye bir tank olsanız bile maçlarda, özellikle buna müsait olan haritalarda böyle takımınızın zayıf kalacağını düşündüğünüz yere gitmeyi tercih edebilirsiniz. Siz tank avcısısınız diye illa arkalarda yatmak zorunda değilsiniz. Tankın özelliklerine, tankın karakteristiğine göre farklı stratejiler deneyebilirsiniz. Mesela ts-5 böyle bir alet. Ben bunu o yüzden ağır tank avcısı diyorum. Sebebi ise ağır tank gibi önlerde yardırabiliyor olması. Tankın ön zırhı çok kuvvetli. Tankın topu DPM'i çok yüksek. Yani çok kısa sürede ateş edebiliyor. Evet, attığı zaman böyle 600-700 hasar vurmuyor. Bir işte Scorpion gibi 500 küsür ya da bir ISU gibi 750 saplamıyor 8 seviyede ama 400-400 olsun benim olsun, çıtır çıtır olsun, takır takır olsun benim olsun mantığında olan bir alet olduğundan ben kendisini daha da fazla seviyorum. Cap yapıyoruz derken bu esnada Kanonen Panzer cap'ten çıktı. 6 killi TS5'imiz cap'in içerisinde olduğunu düşündüğü T110E3'ü yandan çıkabileceğini düşündüğü Conway'e pususunu kurdu efendim. Bakalım bu pusunun karşılığında bir hasar atabilecek mi? No. O yüzden bir kademe daha ileriye gidiyoruz ve derken Conway'i yakaladık. Conway'e bir atış. Conway bizi ıskaladı. Dağlara taşlara vurdu. Conway'e geçerken ona bir atış daha yapmak istedik ama kendi etrafımızda dönüşümüz ve binanın şeylerine, duvarlarına çarptığımızdan Conway'e eşettiremedik ve burada Conway bizim arkamıza sarmak istedi. Çok da güzel bir şekilde yaptı ama binayı çok iyi kullandık ve Conway arkamıza dönemedi. Conway'i hep önümüzde tutacağız ve biraz da yaklaşmamız lazım. Conway attı, sektirdi. Biz de Conway'e vurduk ve çiçek çiçek kardeşim çiçek. Conway'i de garaja doğru uğurladık ki böyle güzel dar alanda TS5'i kullanmak güzel ustalık da gerektirir. Evleri mevlere böyle götünüzü dayadığınız zaman Conway Monway etrafınızda dönemez sizin. Conway'i de garaja uğurladık, yapıştırdık, geçti. 7 kill 6200 hasarla yolumuza devam ediyoruz efendim. Bu tank 8 seviye. Bu tank en aşağıda çıktı. Bu tank daha altın mermisine bile dokunmadı. Yardırıyoruz. Dolanıyoruz. 8. kill gelecek mi? Geliyor mu 8. kill? Az sonra. Buradan sonrasını anlatmıyorum. Siz izleyin. Geliyor FV 4005 nişanını aldı, vuracak mı? Yarışmacımız Yaşar FV yükledi gibi. Geliyor T110E3 Somoa'yı vurdu. TV 4005 bakıyor. Patlattı, patlatıyor.com. Biz vurduk. Kanonen gidiyor. Kaçtı T110E3. Kanonen Panzer vurabilecek mi? Dönüyor arkasına. T110E3'te döndü derken T110 E3 bize kalmıyor. 8. kilimizi alamıyoruz. Ama gönüllerin 8 kilini almış olarak Radley Walters'ı ben kendisine armağan ediyorum. 10 numara bir maçtı. Mükemmel bir maçtı efendim. 6630 hasar, 1073 asist hasarı, zırhından 900 damage sektirmece ve 7 kill ile en altta çıkmış biri olarak 8 seviyede bir 10 seviye maç oynamış biri olarak dağıttı geçti efendim ortalığı. Kısaca dağıttı geçti. 10 numara 5 yıldız mükemmel bir maçtı. Nike Mike'nin eline koluna sağlık derken nereye gitti? Siyah ekran oldunuz. Heh, düzeldik. Güzel bir maç efendim. İzlemesi zevkli. Oynarken muhtemelen daha da zevk almıştır kendisi. Mükemmel bir maçtı. Çiçek gibi bir TS-5 maçıydı. Böyle maçları daha fazla bekliyoruz sizlerden. Hadi bakalım. O zaman maç sonu raporlarına bakma zamanı. Let's go. Evet, TS-5. Maşallah madalyasını böğrüne taktı. 5 tane bröve, yüksek kalibre ve Top Gun madalyası. T110 E3'ü öldürmeye yetişebilseydi bir de buraya Radley Walters'ı çakacaktı. Ama olsun, gönüllerin Radley Walters'ı onda. Efendim 192.000 kredi, 11.900'de toplamda deneyim kazanmış oldu. Takım skoruna bakacak olursak 6978 kör mermimiz vardı bir tane. İsabetli olmuş. 7 kill, 1073 asist hasarı, zırhımızdan sektirmeceyle beraber tam 2217. Yanlış duymadınız. 2217. Yanlış duymuyorsunuz. 2217. Bir daha söylüyorum. Bir daha söylüyorum. 2217 saf deneyim aldı. Saf. Katıksız. Ekleme yok. Boost yok. Hiçbir şey yok. Saf. Çıplak çıplak. Abo, düşman götüne. Böyle bir deneyim mi olur? Bu ne lan?
Hayvan herif. Hayvansın. Kısaca hayvansın diyoruz bu arkadaşa. Kendisinin deneyimlerini şu 3 arkadaşı üst üste topla anca yapar yani. ISM, FV4005, Kanonen Panzer'i üst üste koy. Anca Nike Mike'den falan bir tane ediyor. Düşman tankından 4 tane 5 tane tankı üst üste koyman lazım. Anca Nike Mike'nin deneyimini elde etmesi için. Çılgınsın ben. Yılansın. Tıs. Detaylı rapora girecek olursak 128.000 krediyi saf olarak kazanmış. Ivır zıvırlar da varmış ekstradan ama bunları göremiyoruz WoT Replace'deki bazı salak hatalardan dolayı. Totalde kendisinin cebine hiç altın mermi de atmadı bu arada. 155.000 kredi kaldı bu maçta 12 dakikada tertemiz 2217 saf deneyim, 111 de serbest deneyim falan kazanmış. İşte çarpı ikisi var günün ilk galibiyeti olduğundan, bir de işte görev yapmış. Premium araçtan dolayı da işte ekstra bonus deneyim gelmiş. Totalde de neredeyse 12.000 deneyim kazanıyor bir maçta. Dakika başına 1000 deneyim kazanmış. <laughs> Hocam kısacası şu maşallah var ya, şu maşallah. Şu maşallahı var ya, sonuna kadar hak etmiş arkadaşımız. Sonuna kadar hak etmiş. Eyvallah Nike'cim. Eyvallah Berke'cim. Çok güzel maçtı. İyi ki göndermişsin. İyi ki bizim de izleme şansımız oldu. Nike TS-5 diyoruz ve oylamaya başlayalım efendim. Ya da Twitch'ten oylayalım ya. Hiç öyle kastırmayalım. Şuradan oylayalım. Anketi yönet. <laughs> Oyuna girerken besmele çekmiş. Yeni anket. Geliyor efendim Twitch'ten. Nike TS-5. Oylar gelsin. 10, 9 şey yapıyormuş. 10, 10, 10, 10. 7 ve 6. 2 dakika zamanınız var. Buyursunlar efendim. Oylama başlasın. Go.
Efendim. Güzelim eller oylara. Oylayalım. Güzelleşelim. Biz de replay puanlama Excel'imizi açalım. Oylar gelsin. Gönder gönder gönder. Gönder gönder. Kaç kişi oy kullandı şu anda? Toplam oy miktarını görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. 35, 13 daha 48, 5 daha 53, 3 daha 56. Ya yazıktır, günahtır, ayıptır. 177 kişisiniz şu anda. 50-60 tane oy ne lan? Oy verin. Oğlum. Oy verin oy. Oy verin lan. Oy bekliyorum sizden. Bu esnada ben de Şahin Kandemir diye doldurdum. SHN KNDMR kardeşim. Eyvallah aboneliğin için. Az önce maçın esnasında muhtemelen abonman olduydun. Kaçırmış olabiliriz. Thank you. Thank you. Thank you. Evet bitiyor, bitiyor, bitiyor. Kalkıyor, kalkıyor, kalkıyor. Minsk seferlerimiz kalkıyor. Doldu hocam. Son oylarımız da gelsin. Bitti bitiyor. .com. Hadi bakalım. %63 10 puan, %26 9 puan, %6 %2 %2 8 7 6 points'le oylamamız tamamlanmış oldu. 10 puana %63, 9 puana 26, 8 puana 6, 2, 2 ve 0 diyerek Nike Mike'nin puanını 9.4 olarak hesaplıyoruz. Eyvallah Nike. Eyvallah. Eline koluna sağlık. Sizlerin de parmak uçlarınıza sağlık arkadaşlar. Güzel oyladınız. Adamsınız. Helal. Rekor oylardan bir tanesi. Yüksek bir oy. Ama hak etti kardeşim. Bu arada %99 yapıyor buranın toplamı. Bazılarında muhtemelen küsurat vardır. Burası %63,5 falandır. Bu 63,5'tur. Aynen bak. Böyle yapınca mevzu düzeldi. 9.4 yapıyor her türlü. Falanlar filanlar, Inter'ler, Milanlar. 0 0 0 0 0. Bu da burayı topluyor. Bu da burayı topluyor. Bu da burayı bununla çarpıyor. Mükemmel bir formül ya. 10 numara formül. Hack var, hile var. Tamamdır. Teşekkür ettik. Evet gençler.
Şimdi bu güzel replay için Nike'ye tekrardan teşekkür ediyoruz. Sizin de böyle güzel maçlarınız varsa yapmanız gereken şey siz de replay'inizi World of Tanks'ın WoT Replays sitesine yüklemeniz ve daha sonra şu yukarıdaki linki Twitch chat'inden, aha da şöyle kameramı kapatıyorum. Twitch chat'inde aha şurada aşağıda Botoş dinarı var. Botoş dinarına geliyorsun, tıklıyorsun kardeşim. Ateşini yolla bana sekmesiyle 1000 Botoş dinarı karşılığında Botoş'a gönderiyorsun ve bizim replay izleme komitemiz bu replayleri izliyor. Notlarımızı alıyoruz. Ona göre değerlendirip yayında beraberce izliyoruz efendim. Tek yapmanız gereken bir miktar yayını izleyip 1000 dinar kadar biriktirmek. Bu kadar kolay replay göndermece. Bekliyoruz güzel maçlarınızı. Hadi bakalım. O zaman replay seansımız bugün burada biter. Devam ke. Let's go. Çık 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 çık. Komitede Nike yok. 2217 için soldaki 2 gider, kaldı mı 217? Yan yana yaz, kaç yapar? 2, 1, 7. Topla bunları, kaç yaptı? 10 yapar. Nike Mike'ye 10 puan, 10 puan, 10 puan. Hadi bakalım.